Kadınlar çok konuşmazlar. Sadece biz eksik bıraktığımız için tamamlarlar. Kadınlar çok dırdır etmezler. Sadece biz söz verdiğimizi zamanında yapmadığımız için söylenirler. Kadınlar çok fazla istekte bulunmazlar. Sadece biz isteklerini ve ihtiyaçlarını anlamadığımız için öyle davranırlar. Dostlarım, bu sözümü hayatınızın duvarında story olarak paylaşır mısınız? Kimsenin peşine düşme, yoksa erken yorulursun. Herkese hak ettiğini ver, o zaman kral olursun. Çok fazla verilen değer iyilik olarak geri dönseydi hiç kimse mutsuz olmazdı hayatta. Fakat lügatimizde hep vefasızların adı kayıtlı. Ne kadar ardımızda kalsa da. Neden mi kaybeder insan? Beklentinin içine kocaman harflerle hayalleri sığdırmaya çalıştığı için. Ne onlar gerçek olur, ne açılan yaralar kapanır, ne de duygular huzura kavuşur. Nihayetinde yıkık bir harabeye döner yüreği, İçinde bir sürü cam kırığı olan. Birçok sorun başlamadan bitebilir. Sadece bakış açınızı değiştirin. Yüreğiniz o kadar engin ve yüce ki Allah'ın yolunda birleştirin. Aklınıza nasıl düşünmesi gerektiğini söyleyin ve onu güzelleştirin. Siz çok özelsiniz, unutmayın. Yapacağınız en kıymetli şey kendinize bir iyilik yapmak, öteki alem için hazırlanmaktır. Ne olur, ne olur bir an bile gecikmeyin. Gönül dilini, sevgi yolunu kaybetmezsen her menzili aşarsın. Fakat yüreğin bencil olur, dilin zehir saçarsa her engelde şaşarsın. İnsanlar ne der diye değil, Allah ne der diye düşünürsen iki cihanda da krallar gibi yaşarsın. Öğrendim ki insanlar seni rakip olarak görmeye başladığı zaman değişiyor. Öğrendim ki menfaatler uyuşunca dostla düşmanlar hemen birleşiyor. Öğrendim ki kuyu kazmak için bekleyenler ellerinde kazma ile dolaşıyor. Öğrendim ki ömrümü harcadıklarım, emek verdiklerim işi bitince hemen ortadan sıvışıyor. Öğrendim ki gücün varsa, yüreğin yetiyorsa her şeye ve herkese rağmen başardım demek var ya, en çok da adam olana yakışıyor. O kadar çok seversin ki heybende sadece can kırıkları kalır. O kadar çok değer verirsin ki bazen yürek dost bildiğine darılır. O kadar çok emek verirsin ki bazen kalbin kendini ifade etmekten yorulur. O kadar çok peşinden koşarsın ki bazen ama o gider ciğeri beş kuruş etmeyene sarılır. O kadar çok adamlık yüklersin ki bazen onlar adam olur, ilk sana saldırır. Kalbinde kötülük olanların dilinden bal damlaması seni aldatmasın. İnsanı insan yapan özünde hissettikleri ve yaşadıklarıdır, dilinde geveledikleri değil. Demem o ki eyleme geçmeyen her niyet kötü bir akibet, berbat bir servet, iğrenç bir acziyettir. İğrenç bir acziyet, yalancı bir cennettir. İnsan biriktirmeye o kadar meraklı ki bir türlü vazgeçemiyor bu huyundan. Yüreğinde vefasızları, aklında hayırsızları, ruhunda hırpalayanları. Atıp kurtulsa rahatlayacak fakat o kendini yaralaya yaralaya, başını duvarlara vura vura Erimeye devam ediyor. Sonra da ilaçların zehriyle dertlerine çare arıyor. İnsan kendine yenilmezse kimse onu yenemez diyorum. Çok geç artık diyor. Geç olsun, güç olmasın, yüklerini bir kenara bırak, özgürlük kanatlarını tak ve yeniden başla yaşamaya. Çünkü sen buna değersin, unutma. Öyle herkesi başınızın üstüne çıkarmayın. İndirmek istediğinizde nazlanmasın. Öyle herkese çok fazla anlam yüklemeyin. Düzeltmeye çalıştığınızda alınmasın. Öyle herkesi çok fazla büyük görmeyin. Kendini dev aynasında sanmasın. Öyle herkese kalbinizi açmayın. Sırlarınızı milletin avucuna yazmasın. Hiç kimseyi memnun etmeye çalışma hayatta. Vallahi herkes sütünün götürdüğünü yapar. Yeteneklerim, kabiliyetlerim var diye boşuna bekleme. Herkes maalesef kim güçlüyse ona tapar. Elinden geleni yap, sabırla bekle, olmuyorsa zorlama. Her şey inceldiği yerden kopar. İnsan şeytana uyduğunda değil, şeytan gibi düşünmeye başladığı zaman yoldan sapar. Yaşarken tek bir şey öğrendim hayattan. Bir insan kaybedersen gücün tükenir, moralin bozulur, gardın düşer. Fakat umudunu kaybedersen hiç adı anılmayan gazel yapraklarına dönersin. Ne zaman bittim desen yettim diyen bir ses duyacaksın kulaklarında. Sonra hiç yalnız olmadığını anlayacaksın. Şükürler olsun Rabbim. İyi ki varsın. Allah'ı bilen için başka dert, başka tasa ne gam. Allah da bizi biliyorsa, isterse olmasın hiçbir akraban. O varsa hayatta ve öteki alemde yalnız olmayacaksın hiçbir an. Vefasızlar olmalı, hainler olmalı, zalimler olmalı ki amacına ulaşsın imtihan. Sen aldırma ve devam et yoluna. Aşkla dolsun, sevgiyle dolsun, iyiliklerle dolsun yürek mataran. İşlerin ne kadar bozulsa da, hayat ne kadar zor olsa da, yaşamak ne kadar ağırlaşsa da, insanlar ne kadar vefasız çıksa da, yüreğimizi yoranlar ne kadar çoğalsa da, hak ettiğin yere ne kadar barikat kurulsa da, dost zannettiklerin, akrabaların ne kadar seni unutsa da, beklediklerin, istediklerin, umut ettiklerin ne kadar olmasa da, sakın iyilik yapmaktan, istemekten, denemekten, dua etmekten ve gülümsemekten vazgeçme. İyilik yaptıklarından darbe almayan çok azdır hayatta. İyilik yaptıktan sonra düşman olmayan bile çok azdır hatta. İnsan öyle bir menfaat döngüsünün içine girer ki her şeyi kendinde hak görmeye başlar. Dava unutulur, samimiyet ertelenir, dostluk bitirilir ve yiğitlik ölür. Yüzde ısrar etme, 90'da olur. İnsan dediğinde noksan da olur. Sakın büyüklenme, elde neler var? Bir ben varım deme, yoksan da olur. Bir ben varım deme, Yoksan da olur. Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığını duyan bir karınca sırtına aldığı bir damla suyla yola koyulur. Karıncanın bu halini gören Nemrud'un askerlerinden biri hayretler içinde karıncaya sorar. Bu su damlasıyla nereye gidiyorsun? Karınca telaşlı bir şekilde cevap verir. Hazreti İbrahim'i ateşe atmışlar. Faydası olur diye oraya götürüyorum. Askerin suratındaki hayret ifadesi yerini alaycı bir ifadeye bırakır ve karıncaya sen oraya gidene kadar ölürsün. Diyelim ki gittin. Sırtındaki o bir damla o koca ateşe ne yapar? Karınca da sakin bir ifadeyle askere eğer oraya gidemeden ölürsem hiç değilse bu dava uğrunda ölürüm. Diyelim ki gittim. Ben de biliyorum ki bu damla bir kâr etmeyecek. Ama hiç değilse safımın Nemrud'un değil İbrahim'in safında olduğu belli olsun. Bu seyirci olmaktan çok iyidir der. Evet değerli dostlar, harika bir sözle bitirelim. Zulmün olduğu yerde tarafsız olmak vallahi namussuzluktur.